Kendi ürünlerimizi en detaylı kullanan ve en hızlı büyüyen segment fintech sektörü.
Ana eksen işi yaptırmaktan işi yapan kişiyi nasıl daha iyi destekleriz? Yaptığı işte daha iyi yapabileceği alanlar varsa onlara yönlendirelim. İşi yapan kişiyi destekleyen bir eksene kaydı uygulamalar.
Yapay zekanın etkisiyle acaba nasıl yeni çözümler üretebiliriz?
Arka tarafta verdiğimiz hizmetin kalitesini artırarak çalışanın devamlılığını nasıl sağlayabiliriz noktasında bence epey kafa yormamız gerektiğini düşünüyorum.
Çalışan başına karlılığı, çalışan başına geliri arttırabileceğimiz şeyler, buradaki bu operasyonel verimlilikleri ne kadar arttırabilirsek bence o kadar bir finansal teknoloji şirketin değerini yukarıya çıkartıyor olacağız.
Çağrı bize geliyor. Biz çağrıyı tamamen kendi infrastructure'ımızla, kendi modelimizle yazılandırıyoruz. Yaklaşık doksan küsur dille çalışabilen bir mekanizma. Bu da bizim bir sonraki seviyemiz. Yani bu az önce yazılı bir interface gördünüz. Bu interface'i müşterinin karşısına çıkartırken gerçek bir insandan faydalanırsak nasıl bir şey ortaya çıkardı?
Kredi kartı borcunuzu ödemezseniz, gecikme faizi ve cezalarla karşılaşabilirsiniz.